Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel yazmadan ve güzel iplerden çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif ederseniz paylaşmış olduğum bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalım tamamen ücretsizdir. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok çok sevinirim. Yeni açmış olduğum Örgü Aşkım kanalıma da desteklerinizi bekliyorum. İğne Aşkım'ın ana sayfasını tıklarsanız diğer kanalım kısmında görebilirsiniz. Evet, hemen sizlere iplerimi ve yazmamı tanıtarak başlayayım. Şöyle 3 rengim var. Üçünün markaları da Altın Başak 50 numara. Yazmam Cenk desenli. Hemen sizlere açıp göstereyim. Şöyle iplerimi kenara alarak direkt buradan açabilirim. Şöyle yazmam bu şekilde çok beğenerek, severek almış olduğum bir yemenim arkadaşlar. Bazı abonelerim yemeni diyorlar. Şöyle markasını da göstereyim. Markası da Cenk. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ben modelimin ara kısmına bu şekilde süslemeler yapacağım. Bu tarafı yaptık. Diğer tarafı da beraber yapacağız inşallah. Modelimin ara kısmına da 2, 4, 5 tane boş zürafa bıraktım. Burada ip eklemesi yapmışım. Kötü görünüyor. Neyse, hemen bir tane zürafa atlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek ikinci zürafamıza batarak yuvamızı oluşturuyoruz. Böyle bu şekilde çok büyük olması bir yuva oluşturdum. Hemen yuvamın içine batarak başına geri dönüyorum. Bu şekilde en başa inmiş oldum. Şimdi yuvamın içine batarak burada bir tane pırpır yapıyorum. Bu boyutta. Hemen pırpırımın başına batıyorum. Tekrar yuvamın içine iniyorum. Pırpırımın başına batıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Tekrar 1, 2, tekrar pırpırımın başına batıyorum. Ve yuvamın içine iniyorum. Burada bir yaprak, sinek kanadı oluşturduk diyelim. Şöyle hemen 1, 2, 3 defa inip çıktık. Yani 3 daldan oluşuyor. Şimdi hemen yuvamın içine batıyorum. Burada bir pırpır yapıyorum.
Şu boyutta yaprağımızın orta kısmına gelecek boyutta olsun. Şöyle tekrar pırpırımın başına pırpırımı yaptım, başına geri batıyorum. Bu şekilde pırpırımın içine batarak tepeye yine bir pırpır yapıyorum. Biraz daha büyük yapacağım. 11 pırpırın sığabileceği bir yuva yapacağız. Bu şekilde yuvamı yaptım. Şimdi yuvamın içine geri dönüyorum. Aşağıya iniyorum. İyice sıktım. Şimdi buradan yazmamı ve modelimi çeviriyorum. Yuvamın içine batarak şöyle aşağıya iniyorum. En aşağıya bu şekilde inişimi yaptım. Tekrar yuvamın içine batarak burada yine aynı birinci yapmış olduğumuz sinek kanadının aynısını bir tane daha yapacağız. Bir pırpır yaptım. Pırpırımı başına batıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Aynı şekilde ben bu yaprağımı da tamamlayacağım. Sonrasında ipimi alıp gülüm için geleceğim. 1, 2. Şöyle hemen burada da tamamlayabilirim aslında. Kamera arkasında tamamlayacaktım. Vazgeçtim. 1, 2. Tekrar pırpırımın başına batıyorum. 1, 2, 3 ve yuvamın içine iniyorum tekrar. Biraz bol kaldı ipim. Bu şekilde ayarladım. Bu şekilde ikinci yaprağımızı da yaptık. Düzeltelim. Şimdi yazmamı ve modelimi düz tarafına çeviriyorum. İpim görmüş olduğunuz gibi ortada kaldı. Şimdi hemen buradan birinci zürafama batarak arka taraftan ipimi aşağıya indiriyorum. Bu şekilde bir inişimiz olacak. Arka kısımda da hiç kötü bir görüntüsü yok arkadaşlar. Hemen bu tarafa da 5 tane boş zürafa yapacağız. Bu tarafı beraber yapmadık. Bu tarafı beraber yapacağız. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane boş zürafa yaptıktan sonra şimdi ara kısmını oluşturacağız. Buradan 2 tane de küçük dam için zürafa yapacağım. 1 ve 2. Son yapmış olduğum ikinci yani zürafamın içine geri batıyorum. Hemen diğer zürafama geçiyorum. Bu şekilde son zürafama batarak bu şekilde bakın küçük minik dağımı bitirdim. Hemen birinci zürafama aşağıya iniyorum. Şöyle. Şimdi tekrar bu ara kısmını tekrarlayacağım. İki zürafa yapıp dağımı iki tane de yapıp gülüm için ipimi takıp geleceğim. Evet, ben bu şekilde bu tarafı da yapıp bitirdim. Ara kısmını bu şekilde zaten süsleyeceğiz. Ortadakini yapmadım, beraber yapacağız. Şimdi mavi ipimi taktım. Hemen buradaki dalımızın üstündeki pırpıra batarak iki düğümle ipimi sabitliyorum. En aşağıya ineceğiz. Yineden yardım alalım. Bu şekilde. Şimdi pırpırımın içine pırpırlar yapacağım. Boyutlarını göstereyim. Bu boyutta pırpırlar yapacağız. 1, şöyle 2, biraz daha doldurunca toparlanacak. 3, buraya 11 tane pırpır dolduracağız. Aynı boyutta. 4, 5, 6. Hemen ben 11 tane pırpırı tamamlayıp geliyorum. Evet, bu şekilde 11 tane pırpırımı tamamladım. Tamam, bitirirken böyle hafif yukarı kaldırın. Yuvamız şekil alsın. Şimdi şöyle ters tarafına çeviriyorum modelimi. Son yapmış olduğum pırpıra batarak tepeye çıkıyorum. Şöyle biraz düzgün bu şekilde. Hemen arada bir tane bakın pırpır bırakıyoruz. Şöyle net göstereyim. İkinci pırpırıma batarak burada köprüler oluşturacağız. Şöyle ayarlayalım yuvamızı. Çok büyük, çok da küçük olmasın. Bu boyutta olacak. Şimdi tekrar bir tane pırpır bırakıyorum. İkinci pırpırıma batarak yine aynı işlemle bir tane de buraya yapıyorum. 2. Tekrar bir tane pırpır bırakıyorum. İkinciye batıyorum. Çok tatlı, yapımı basit bir model. Bu şekilde 3. Tekrar bir pırpır bırakıyorum. Diğer pırpırıma batıyorum. Bu şekilde dördüncüyü de yaptım. Şöyle yine bakın bir pırpır bırakıyorum. İlk yapmış olduğum pırpıra batarak yine burada bir tane daha yapıyoruz. Bu şekilde 5 tane, 1, 2, 3, 4, 5 tane köprümüz oluyor. Şimdi hemen modelimi çeviriyorum. Yazmamı düzelttim. Şöyle buradan ilk köprümüzün içine sık iğneler doldurmaya başlıyoruz. Şöyle bir sayıyoruz. Sizler dilerseniz 2 düğümle de sık iğnenizi doldurabilirsiniz. 2 düğüm dediğim şöyle bir iki defa dolayarak, ben bir defa dolayacağım. Şöyle hemen ipimi çok uzun takmışım. Zaman alıyor biraz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Her gözeneğimizin içine 8 tane sık iğne dolduralım. Tabi sizlerin yapmasına da bağlı. Yuvanız büyük veya küçük de olabilir. Ona göre sık iğnelerinizin sayısı değişebilir. Şimdi hemen diğer yuvama geçiyorum. Burada yine sık iğneler doldurmaya başlıyorum. Buraya da yine bir geçişimiz, 2. Buraya da yine 8 tane sık iğne dolduracağım. Ve sonrasında 8 tane dolduracağım. Sonrasında diğerine atlayacağım. Tek tek hepsini sık iğne doldurup ve ara kısmı için geleceğim. Evet, ben gülümü bitirdim. Şimdi şöyle hemen ara kısmına geçiyoruz. İki tarafı beyaz yaptım. Şöyle dağımızın iniş ipi var. Oraya batarak iki düğümle burayı sabitliyorum. Bu şekilde. Şimdi tekrar aynı yere batarak iki tane minik zürafa yapıyorum. 1 ve şöyle 2. Bir ikincinin başına geri dönüyorum. İkinci zürafamı. Hemen bir tane kaldı. Bakın ona da, o zürafama da batarak son tepedeki zürafama da batarak ara kısmını bu şekilde iki düğümle ara kısmını da bitiriyoruz. Hemen ben ipimi kesip son haliyle bir fiyat bilgisiyle geliyorum. Evet, ben bu şekilde modelimi bitirdim. Bakın gerçekten de çok çok tatlı, çok güzel bir model oldu. Evet, yazmasına da çok yakıştığını düşünüyorum. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hemen sizlere fiyat bilgisi vereyim. Bunu ortalama üstü sık iğne, fazla işçiliği olmayan çok tatlı bir model 55-60 TL'den yapılabilir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Lütfen desteklerinizi, beğenilerinizi esirgemeyin, eksik etmeyin. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Diğer kanalım Örgü Aşkım kanalıma da desteklerinizi bekliyorum. Tamamen iki kanalım da tamamen ücretsizdir. İğne Aşkım'ın ana sayfasını tıklarsanız diğer kanalım kısmında Örgü Aşkım kanalımı da bulabilirsiniz. Evet, denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.